Şaşmam yolundan şaşmam, sen gibi türkü desem hiç ağzımı açmam. Sen gibi türkü desem hiç ağzımı açmam. O...
Eneşat saracağım seni ha bu kaydana, Neşati tollayayım pelumdeki kaydana. Sen gibi şair olsam hiç de çıkmam meydana. Sen gibi şair olsam hiç de çıkmam meydana.
Olup olmaz sözleri burada bize değilsin. Olup olmaz sözleri burada bize değilsin. Öyle türkü adılmaz hakaret edeysin.
Ha bura yayla yolu yakından gel yakından.
Öyle türkü adılmaz. Kesme kesme sesimi.
Ha bura yayla yolu yakından gel yakından.
Korkusuna kes sesimi. Evet.
Ne kadar hasta olsam ben gelirim hakkından. Ne kadar hasta olsam ben gelirim hakkından.
Ara! Ara! Akıllı sandım seni, geldim çıktım karşıdan. Akıllı sandım seni, geldim çıktım karşıdan. İki kat yaşındayım, al aklım başından. İki kat yaşındayım, al aklım başından. Herkesi kendin sanma, Neşat Aydın poş değil. Güzel türkünle söyle, bu sözlerin hoş değil.
Ah dedim yemin dedim ben seni yeneceğim. Ah dedim yemin dedim da ben seni yeneceğim.
Evet.
Ben türkü söylemeyi da senden mi öğreneceğim? Türkü söylemekleri ben senden mi öğreneceğim?
Var. Çabuk çabuk çabuk.
Neşat seni tutarım, etlerini tartarım.
<laughs>
Adam gibi türkü de de ağzını yırtarım. Adam gibi türkü de ağzını yırtarım.
Elin günün sözüne kandım Fadime kandın. Herhalde ağzını kendi ağzın sandın. Bana çok akıl verdi temelin akın şayı. Vallahi da billahi poşa çene harcayı kurdulamasın benden taktım sana kancayı ne oldu fa?
Ben nasıl takılırdım horon demek hiçine, ben nasıl kapılırdım türkü demek hiçine.
Ha!
Çok açma ağzını düşeceğim içine, düşeceğim içine.
Sesine giren içine.
Çok açma ağzını düşeceğim içine. Kir bahçeye eneşat bahçeden, ama tur kesme sözümü.
Zorlandı.
Kir neşat ey bahçeye, bahçeden çiçeği ter.
Zor, zorlandı mı Fadime? Ken <laughs>
Allah ben bu hafta hastayım da benim hastalığıma ver, hastalığıma ver Neşat.
Ya, ta, o zaman. Var tamam tamam.